Türkmenistan'dan Vepa. Vepa Türkiye'ye ilk gelişini ve daha sonra nasıl bir evde kaldığını konu alıyor. Öğrenci evindeki bu eğlenceli oyunlar acaba Vepa'ya dizüstü bilgisayarı kazandırmaya yetecek mi?
O yaz son okulu kazanmıştım ve Ankara'ya, Türkiye'nin başkentine gittim. Ankara'da ilk sıkıntım kalacak yer meselesiydi. Daha önceki senelerden tanıştığım bir arkadaşımı aradım. Hamza. Hamza ile onun arkadaşlarının yaşadığı öğrenci evinde kalmaya başladım. Öğrenci evler çok enteresan yerler. Arkadaşlarımla eğlenceli bir ev hayatı yaşamaktayım. Benim için Ankara'da öğrencilik hayatı devam ediyor.
Yapma be abi. O zaman 4 kişi oynanmaz ki bu oyun.
Evet.
Tamam, birkaç el oynarız ya.
You can. I have another one yo.
Ne?
Dört kişi. Birisi kral, birisi vezir, you know vezir?
Tamam. Evet.
Yes.
Vezir. Birisi hırsız, birisi cellat.
Okay.
Cellat means
Yeah.
Ah, yes, I know.
cellat.
Kill.
Ah.
Öldüren. The kill.
Cezalandıran.
Killer.
No, the king.
Yeah, okay, öldüren işte.
Okay.
Killer işte.
Cezalandıran.
Cellat is killing.
Ceza, aha, ceza veren adam.
Yeah.
Ceza.
Vezir mesela sen hırsız, sen cellat. Eğer tamam yani cellat hırsız.
Olursa.
Bak abi, bu olay nasıl biliyor musun? Bir tane hırsız var. Bir tane polis var. 4 tane de meslek var. Okey. Mesela sen hırsızsın.
Hı.
Ben polisim.
Hı.
Tamam. Bunlar da meslekler. Atıyorum doktor, manav, işte hakim falan.
Hı.
Sen hırsızsın ya. Göz kırptığında mesela göz kırptın ona. Göz kırptın. O onu anladığı an, göz kırptığını gördüğü an öldüm diyecek.
Hı.
Ben öldüm diyecek.
Herkes kimseye söylemiyor, gözünü kapatıyor. Sonra işte orada bir hakem olacak böyle herkese bakan. Diyecek ki kim hırsız işte gözünü aç diyecek. Hırsız gözünü açacak. Yani gerçek hırsız var ya. Şöyle sence kimi öldürmek istiyorsun diyor, tamam mı? Hırsız da ne bileyim böyle polis öldürmek ister ya. Öyle gösterecek işte.
Gel abi bir el oynayalım ya. Ver onu da.
Bir ilk defa mı iyi olmaz bence.
Ha?
İlk defa iyi olmaz. Çünkü ben pek iyi anlamadım.
Yok yok, herkes anladı. Anlamadın mı?
Anneciğim geliyorum sana ben, paramı biriktiriyorum ben. Az kaldı.
Anne Ben Türkiye'deyim de geldik bu haftanın sonuna. İsterseniz filmlerimizi kısaca hatırlayalım. Türkmenistan'dan Vepa, evde oynanabilecek eğlenceli oyunları gösterdi. Moğolistan'dan Mende, arkadaşları olmadan nasıl vakit geçirdiğini izletti. Azerbaycan'dan Orhan, Türkiye'de yaşadığı ilkleri anlattı. Kırgızistan'dan Nazik, Kırşehir yolculuğunu izletti. Kazakistan'dan Ulpan, aile ilişkileri hakkında bilgi verdi. Ve şimdi de sıra geldi kazananı açıklamaya. Anne Ben Türkiye'deyim de bu hafta dizüstü bilgisayarı kazanan isim alkışlarla Ulpan Bekjigitova. Anne Ben Türkiye'deyim de geldik haftanın sonuna. Her biri ayrı yetenek olan öğrencilerimizin anlatmak istediği daha çok şey var. Dilerseniz haftaya buluşalım ve Türkiye'ye onların gözünden bakalım. Anne Ben Türkiye'deyim. Bitti.
Nasıl geçti?
Zaten
İşte gol attık biz. 1-0 yeniyoruz.
Yok var ya da.
Musab değil, Hamza.
Hamza.